Geçtiğimiz haftalarda yükselişe geçen altın fiyatları bugün önce yön değiştirdi, yeniden düşüşe geçti. Şimdi son durumu, piyasalardaki son verileri bir aktaralım. Bunun için ekip arkadaşım Sevda Bozboğa bizi bekliyor. Sevda, hemen sözü sana bırakayım.
Sultan Arınır, güvenli bir liman olarak bilinen altın aslında bir süredir inişli çıkışlı bir tabloda seyrediyor ki bugüne haftanın dördüncü işlem gününe de kısmi düşüşle başlamıştı. Peki şu an gram altın, çeyrek ya da tam altın ne kadar? Bir yandan ekranlarınıza da getirmiş olalım Murat Korkmaz'la birlikte. Aslında yükselişe geçmişti altın fiyatları ancak bir kez daha yön değiştirdi ki altının gramı güne düşüşle başlamıştı. Gram altın dün günü 5740 liradan kapatmıştı. Bugün saat 10 itibariyle %0, düşerek 5718 liraya gerilemişti. Ancak şu an şu saat dilimi itibariyle baktığımızda gram altının alış fiyatını 5775 olarak görüyoruz. Satışsa 5837'den işlem görüyor. Yani artmış gram altın özelinde konuşursak. Yine çeyrek altına baktığımızda da alış fiyatı 9441 lira olarak görünüyor. Yine satışsa 9533 liradan işlem görüyor. Çeyrek altında sabah yine saat 10 itibariyle 9476 liradan aslında işlem görüyordu. Yani çeyrek altında da bir düşüş söz konusu. Diğer altınlara da bakacak olursak yine yarım altın 18.886 lira alış fiyatı. Satışa baktığımızda da 19.050 liradan işlem görüyor. Tam altına bakacak olursak da tam altının da alış fiyatı 37.663 lira. Yine satışa baktığımızda da 37.931 liradan işlem görüyor. Altının ons fiyatı da aslında %0,4 düşmüştü ve 4189 dolar seviyesindeydi. Tabii ABD'den gelen ekonomik veriler önümüzdeki hafta Fed'in faiz indirimine gidebileceği beklentisini de güçlendirmişti. Uzmanların açıklamaları var, bir yandan tahminler yapılıyor. Buna rağmen yatırımcıların kar satışına yönelmesi altın fiyatlarının gerilemesinde de etkili olduğu ifade ediliyor uzmanlar tarafından. Tabii para piyasalarındaki fiyatlamalarda Fed'in gelecek hafta politika faizini 25 baz puan indirme olasılığı %90'a çıkmıştı. Aslında güvenli liman olarak bilinen altın uzun bir süredir inişli çıkışlı bir tabloyla seyrediyor ki haftanın ilk işlem gününden bugüne kadar da yükselişteydi. Ancak bugün sabah saat 10 itibariyle kısmi de olsa bir düşüşe geçti.
Evet, piyasalardaki son durumu Sevda Bozboğa bize aktarmış oldu. Şimdi devam edelim.